Alt tarafı karına sahip çıkacaktın geri zekalı. Kır dizini otur diyecektin. Onu bile beceremedin. Hala konuşuyorsun.
E ne yapalım yani? Elimizden geleni yapıyoruz. Eskişehir'e geldikleri anda enselerine çökeceğim yani.
Bekle bekle enselersin. Yerden bulduğum bir kağıdın gazına gelip ta Eskişehir'e niye gidiyorsun?
E ne yapsaydım? Elime bu kağıt ilişti. Üstünde Eskişehir yazıyor. İki kişi diyor. Atladım geldim ben de.
İyi halt ettin. Bulduğun kağıt mıydı, bilet miydi? Tarih yazıyor muydu?
Yok. Yok yani tarih yoktu. Ee, şey e, Eskişehir altı otuz yazıyordu.
Bu kızın seni bırakıp oğluma koşması boşuna değil Koray. Sen kuş bile besleyemezsin. Namusuna nasıl sahip çıkacaksın?
Hop Adnan Bey hop. Bir duracağın yeri bil ya. Allah Allah. Ne yapalım, elimizden geleni yapıyoruz diyoruz size. Eylül benim karım. Namusum. Onu bulmak da benim boynumun borcu. Siz de bağırıp duracağınıza bir yardımcı olsanız çok sevineceğim yani.
Hele bir bulma. Gösteririm ben sana. Bütün bu aptallıkların hesabını teker teker sorarım, bilmiş ol.
Ah Eylül ah. Ah Eylül ah. Rezil rüsva ettin beni be. Madara ettin beni be.
Adnan, ne oldu? Haber var mı? Ha?
Yok.
Nermin teyzeciğim, ne olur sakin olun. Bakın yine tansiyonunuz çıkacak.
Adnan, Allah aşkına. Bu çocuk cebindeki son kuruşa kadar bıraktı gitti. Ne yer, ne içer, ne yapar? Çıldıracağım.
Onu ukala ukala konuşup giderken düşünecektin Nermin. Kazık kadar adam bu. Madem bir halt edeceksin, önünü arkasını düşünüp ona göre edeceksin.
Ah be oğlum.
Zırlayıp durma. Ektiğini biçiyorsun. Bunca yıl aman oğlum, canım oğlum deyip tepeme çıkardın. E ne yaptı? Evli kadını aldı kaçtı. Şimdi uğraş dur. Paraları bitince görürüm o havaları. İkisi de tıpış tıpış gelecek buraya. Dediydi dersin.
Hayırdır inşallah.
Oturup durma, git kapıya bak.
Hemen Adnan Bey.
Eylül nerede Adnan?
Yaşar! Yaşar!
Kızım nerede Adnan?
Yaşar! Yaşar!
Oğlun olacak o serseri kızımı nereye götürdü ha?
Yaşar! Yaşar!
Evli kızı kaçırmak nedir be? Siz iyice eşkıya oldunuz. Yeter! Eylül nerede?
Ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun Yaşar Bey. Ne malum kızınızın oğlumun aklını çelmediği, he? Kızınız evlenirse her şey iyi olur dedik, tam tersi oldu.
Bırak bunlara dert anlatmayı Nermin.
Kızlarının rezilliğini görmezler, anca oğluma suç bulurlar. Hep yaptıkları şey bu zaten.
Ne oldu şimdi? Ha? Suçlu benim kızım mı oldu? Yahu sizin oğlunuz ne zamandır bizim kapımızda dolaşıyor. Biz de iyi niyetli bir şey zannediyoruz, alıyoruz evimize. Neymiş derdi? Eylül'ü ayartmakmış yine.
Güzel güzel. Böyle yiyin birbirinizi.
Nurhan Hanım, benim oğlum bekar. İstediği gibi gezer, istediği yerde dolaşır. Evli olan sizin kızınız, sizin. Dizini kırıp evinde oturacak yerde... Tövbe tövbe!
Bana bak bacım. Benim kızımın namusuna dil uzatırsan işin rengi değişir. Allah yarattı demem.
Yaşar. Yaşar bir dur, Yaşar.
Yeter be! Bir susun! Yaşar Efendi, senin derdin ne? Kızını bulmak. Benim derdim ne? Oğlumu bulmak. Zaman didişme zamanı değil. Birlik olup düşünme zamanı. Buyurun şöyle oturun. Yağız bir tek ceketini aldı gitti. Sizin kızla kendine yeniden bir hayat kurmak istiyormuş. Tamam gitti ama beş parasız. Ankara dışına çıkamazlar. Şimdi oturup konuşacağız. Arkadaşlar, yakınları kim varsa sayıp dökeceğiz. Nereye gidiyor, nerede saklanıyorlarsa tek tek arayacağız. Bu çocukları bulacağız. Adam edeceğiz. Başka çaremiz var mı? Sen de laf dinleyip duracağına git birer kahve yap. Hadi.
Yok. Eski mahalledeki bütün arkadaşlarını aradım ama onlar da bilmiyorlar nerede.
Yağız'ın Ozan diye bir arkadaşı vardı. Onu mu arasak?
O çocuk hapiste.
Bu okulun sahibi olan ailenin oğlu değil mi Ozan? Ya hapiste de olsa bir yardımı dokunabilir. Nerede oturuyorlar? Gidip bir soralım.
Bu ihtiyarlar bu kafayla Yağız'ımı zor bulurlar. Eylül yüzü Yağız'ımı elimden çalarken elim kolum bağlı oturmak çok sinir bozucu. Bir an önce bir şey bulup benim bunları gazlamam lazım. Ne olurdu Yağız beni kaçırsaydı ya. Of.
Ne demişler?
Varsa param pulun, el alem senin kulun. Ne o? Hemen sokulmuşsunuz Adnan Ağa'nın yamacına, hayırdır?
Raziye, terbiyesizlik etme. Kızımızı aramaya geldik biz buraya.
Bana bak Razi.
Tabii tabii, kızını aramak için. Ne o Yaşar Usta? Onca zaman bu adama kin güttün. Arkasından atıp tutuyordun sakat kolumun hesabını soracağım diye. Bakıyorum da hepsi unutulmuş. Tabii. Kızı oğlanı avcunun içine alınca işin rengi değişmiş.
Allah.
Benim garip Koray'ım cahil, beş para etmez serseri. Benim oğluma gelince ahlak bekçisi gibiydin Yaşar Usta. Şimdi kendi kızının namussuzluğuna ne diyeceksin?
Raziye!
Benim oğlum hiç yoksa namusuyla, şerefiyle nikah kıydı. Ama sizin kızınızın namussuzluk yapacağı varmış. Evliyim barklıyım demedi, hemen kaçtı zenginin oğluna.
Raziye haddini bil. Vallahi elimden bir kaza çıkacak şimdi ha. Terbiyeli konuş.
Sen de az değilsin Nuran. Baktın kız güzel yere tezgah açıyor, hemen ziyaret edip barışalım dediniz. Olan gene benim garip oğlum oldu. Benim oğlum şerefiyle, namusuyla sevdi, nikah kıydı. Başına gelene bak.
Yeter be kadın. İftira atma kızıma. O benim yavrum. Benim kızım masum, temiz. Eylül'üme söz etme yeter.
Yaşar Bey. Kızım, kızım bir su getir. Yaşar Bey, Yaşar Bey.
Ha şöyle. Ortam biraz renklensin de kuşlar yuvaya dönsün.
Kızıma söz söylettirmem. Eylül'üme söz ettirmem.
Yaşar. Yaşarım nefes al.
Söz ettirmem.
Nefes al Yaşar. Yaşar. Yaşar.
Ettirmem.
Yaşar.
Ettirmem.
Evet. İstanbul Paris iki kişi. Hı hı. Ee, ben o biletleri iptal etmek istiyorum. Bir aksilik çıktı da gidemiyoruz. Yok, hayır. Erteleme değil, iptal. Ee, benim o biletlerin parasını hemen geri almam gerekiyor. En yakın zamanda. Ne zaman yatar peki? Tamam. Tamam, teşekkür ederim. Daha çok erken. Biraz daha uyu istiyorsan.
Sevgilim, hala rüyada gibiyim biliyor musun? Ne kadar güzel bir şey uyanınca yanımda senin olman. İyi misin sen? Bir şey mi oldu?
Yok. Bir şey olmadı. Karnım acıktı da ondandır.
Tamam, hadi sana kahvaltı hazırlayayım ben. Çayımız da hazır. Yağız, çay. Sevgilim, ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ya, yok. Bir şey olmadı sevgilim.
Bak annenlerin yanına gittiğinden beri bir tuhafsın. Kötü bir şey mi oldu? Üzüleceğim bir şey falan mı söylediler? Ne olur saklama benden. Bak bu saatten sonra ikimizin de birbirinden gizli saklı bir şey olmasın, olur mu?
Eğer gidersen bir daha oğlum demem sana. Beş kuruş da para vermem. Gözümde marabadan bir farkın olmaz o kapıdan çıkarsan. O kızla sersefil beş parasız yaşar gidersin. İyi düşün.
Ya, yok. Yok sevgilim, bir şey olmadı. Sadece biraz dalgınım.
Arabayı neden almadın peki? Uludağ'a gideceğiz diyordun.
Şey... Şeyden almadım. Bakımları vardı. Lastikleri değişecekti. Ya bir de motoruna bakılacak. Ya şimdi gideriz, orada araba bozulur falan. Bir de onunla uğraşmak istemedim. O yüzden Uludağ işini biraz ertelemek zorunda kaldık.
İyi yapmışsın sevgilim, boş ver. Burada oturup çayımızı içmek varken ne işimiz var öyle karda soğukta? Zaten ben böyle senin yanında daha mutluyum.
Aa, Eylül. Senin boşanma işini halletmemiz gerekiyor. Yani sen hala kağıt üstünde Koray'la evlisin. Tamam biliyorum, sahte bir evlilik ama durum bu şekildeyken ben sana el süremem. Yaşar babayla Nurhan annenin yüzüne yere indiremem.
Hallederiz sevgilim, hallederiz. Biz böyle yan yana olduktan sonra aşamayacağımız zorluk yok.
Uçak biletlerinin parasını ödeseler. Onları da üstüne eklesek. Yok yine üç kuruş para. Bunlarla ancak birkaç gün idare edebiliriz.
Sevgilim. Valla içim rahat etmedi, yumurta da kırdım sana.
Ellerine sağlık. Nefis gözüküyor.
Afiyet olsun. Annem babam hep öyle derdi. Afiyet olsun, şifa olsun ama kilo olmasın Yaşar'ıma. Ne yapıyorlardır acaba? Çok üzülmüşler midir? Benimki de soru. Tabii üzülecekler. Bir tanecik kızları onları bırakıp gitti.
Eylül'üm. Biricik kızları onları bırakıp gitmedim. Onu her şeyden daha çok seven adamla yuvasını kurmaya gittim. Bir gün aşkımıza inandıkları zaman geri dönüp ellerini öpmek üzere gittim.
Peki o gün geldiğinde beni affederler mi? Babam yine kızım deyip sarılır mı bana?
Sarılır sevgilim. Sarılır. Sen hiç merak etme. Ne hadi yumurtayı soğutmayalım.
Sevgilim, Yağız bu biletler ne? İkimizin adına düzenlenmiş, Paris yazıyor. Paris'e mi gidiyoruz?
Aa, sevgilim o biletler aslında şey.
Yağız, sevgilim bir şey rica edebilir miyim? Ama ne olur beni kırma, olur mu?
Tabii sevgilim buyur.
Bu biletleri geri ver. Ben böyle pahalı şeyleri sevmiyorum ki. Hem o parayla gideriz sokaktaki birine bir mont alırız. Ya da ne bileyim karnı aç bir çocuğun karnını doyururuz. Boş yere paramızı böyle saçmaya gerek yok. Tamam biliyorum sen varlıklı bir adamsın ama...
Seve seve. Sen nasıl istersen. Ya sen mucize misin nesin ya? Anlamadım ki ben. <laughs>
Aşkım bu kim?
Kim o?
Kendi derdimize düşüp Aslım'la Ozan'ı da unuttuk.
Ziyaretine de gidemedik. Çok ayıp oldu.
Haciz daha evine geldiyse kendi evlerine de gelmiştir. Jülide teyze mahvolmuştur şimdi. Hayat ne garip değil mi? Bir gün önce bir sürü malın mülkün var. Sonra bir anda hiçbir şeyin kalmıyor.
Evet öyle oluyor. İnsan ne yapacağını bilemiyor.
Neyse biz ne yapacağız peki hayatım? Şimdi senin evine gidemeyiz. Babam bizi bulur orada. Acaba şöyle küçük ucuz bir daire falan mı kiralasak?
Ee, olabilir sevgilim. Sen şöyle bekle. Ben şurada bir A T M var. Oradan para çekeyim sonra konuşuruz, tamam mı? İnşallah uçak biletlerinin parası yatmıştır. Bir çare bulmam lazım. Para olmadan ne yaparız? Nerede kalırız? Allah'ım ne biçim kader bu. İlişkimizin başında zenginim diyemedim. Şimdi fakirim diyemiyorum. Hayat kuralım dedim, cepte kuruş yok. Ne olur biletlerin parası yatmış olsun. Yatmamış. Cenk? Burası Cenk'lerin sokağı. Ee, hayatım, benim aklıma bir fikir geldi. E, şu arka sokakta benim çocukluk arkadaşım oturuyor, Cenk. Yani bir yer bulana kadar istersen onunla kalabiliriz.
Sevgilim, e, sen tanıdık birinde kalmayalım demiştin ya. Ya baban öğrenirse?
Ya Cenk çok eski bir arkadaşım. Babamların aklına gelmez. Zaten birkaç saat sonra hava kararacak. Başka bir çaremiz yok gibi.
Tamam sevgilim, nasıl istersen. Hadi gidelim. Ay, zahmet etmeseydin keşke.
Eyvallah kardeşim.
Ne zahmeti. Yağız'ın bana ettiği iyiliklerin yanında lafı bile olmaz.
Abartma Cenk.
Ee, kaç aydır yoksun ortalarda. Okul açıldığı zaman bir ara görüştük, sonra unuttun.
İşle güçle uğraşıyoruz be kardeşim. Hem büyük şehire denk gelinmiyor ki.
O da doğru. Neyse, bakıyorum da en azından muradına ermişsin, ona sevindim.
Anlamadım.
En son görüştüğümüzde Cenk, ben çok aşık oldum. Ne yapacağım şimdi? Gözlerimi açıyorum Eylül, kapıyorum Eylül diyordu. Elinde aşık sazıyla ciğerimizi dağladı vallahi.
Cenk yeter oğlum.
Yalan mı oğlum? Bir ara illallah edecek gibi oldum Eylül. Dedim kalk yürü bari kaçıralım kızı. Susmayacak çünkü. Allah'tan muradına ermişti, dilinden kurtulduk.
E Adnan amca ne diyor bu duruma? Sevinmiştir o da. Yağız'ı pek kıymetlisidir.
Biz kaçtık Cenk. Birer mektup bırakıp çıktık. Babamın pek rızası yok.
He, tamam, pardon. Neyse canım. Gönüller bir olsun. Aşıklar kavuşsun. Kalan sıkıntılar çözülür. Nasıl ya? Bütün parayı masaya bırakıp çıktım mı yani?
Öyle gerekti. Babam eğer Eylül'le gidersen mirastan men edeceğini söyledi. Başka çarem yoktu. Her şeyi bırakıp geldim işte.
Ee, şimdi sende para yok, araba yok. Koskoca bir ağa olursun ama kalacak yerin bile yok, öyle mi?
Öyle. Ama her şeyi tek tek halledeceğim. Yeter ki yanımda Eylül olsun. Bana bu dünyada en acı veren şey Eylül'ün yokluğu oldu. Geçen zamanda bunu anladım Cenk.
Yağız ya.
İyi de birader. Sen ağa çocuğusun. Yanlış anlama, bolluk içerisinde yaşamışsın. Şimdi nasıl yapacaksın? Cidden bir kız için katlanabilecek misin bunca derde? Değer mi aşk için açlık çekmeye?
Ben Eylül'ün tek bir gülümsemesine ölürüm Cenk. Beni aç bıraksalar da, susuz bıraksalar da, etimi yüzseler de, beni her gün öldürseler de ben ondan vazgeçmem. Evet korkuyorum. Önümüz karanlık. Ama olsun be. Benim Eylül'üm var. Ben ona sarılırım, onunla ısınırım. Aç kalsam da, onun için taş taşısam da ben onu mutlu ederim Cenk.
Yağız. Neden benden sakladın? Niye yine bana anlatmadın derdini?
Seni üzmek istemedim. Buralardan çekip gidelim. Yepyeni bir hayata başlayalım derken parasız pulsuz kalmaktan bahsetmiyordum.
Ne gerek vardı ki üzülmene? Hem ben sana aşık olduğum zaman seni fakir sanıyordum, unuttun mu? Başımıza ne geldiyse babanın parası yüzünden gelmedi mi? O yüzden bütün bunlar bir felaket değil. Emin ol iyi bir şey, üzülme.
Efendim?
Adnan amca, ben Cenk, Adana'dan.
Çapar Osman'ın torunu mu?
Aynen, ta kendisi. Yağız Eylül benim evimde, haberin olsun.
Ne? Güzel. Tamam tamam. Sakın evi terk etmesinler. Hemen geliyorum, adresi yolla bana. Çocukları buldum.
Allah'ım çok şükür. Adnan neredelermiş? Canları sağ mıymış?
Gidince göreceğiz. Hadi yürüyün gidelim.
Gel anacığım gel.
Başımıza ne geldiyse gözü paradan başka hiçbir şey görmeyen insanlar yüzünden gelmedi mi? Hem bir sürü paramız olsa ne olacak ki? Her şey önümüze saçılsa ne olacak? Bunun güzelliği nerede? Şimdi omuz omuza verip aşmamız gereken bir sürü engel var. Ne güzel işte. Bir gün çocuklarımıza anlatacağız bu günleri.
Görüyor musun Cenk? Sana söylemiştim. Uğrunda öleceğim bir yarim var demiştim.
Peki kime gitmişler?
Yağız'ın eski bir arkadaşına. Hadi hemen arabaya geçin.
Bana bak Raziye. Bugün yaptıklarını unutmayacağım. Çok ayıp ettin. Çok.
Çok ayıp ettin Raziye, çok.
Kızın elime geçince göstereceğim ben size ayıbı. Yağız'ımı ayartmanın hesabını çok kötü ödeyecek Eylül zillisi. Perişan edeceğim hepinizi. Daha neler çekeceksiniz elimden. Paramız yok ama ellerimiz bir arada. Bize bundan daha büyük bir güzellik olur mu?
Cenk, sana ne kadar teşekkür etsek azdır. Bu yaptığın iyiliğin karşılığını ödeyemem. Zor günümüzde yanımızda oldun. Çok sağ ol.